Daha sonra şu da oluyor. Bakmışsın bir günde arkadaş değiştiriyor. Çünkü çok değişken. Dünyayı tanımaya çalışıyor. Kendi kriterleri de var onların. Nasıl biz mesela arkadaş ediniyorsak acaba nereli, dünya görüşü nedir, dini inancı nedir, bu gibi etkiler olabiliyor arkadaş seçerken. Çocukların da kendine göre kriteri var. Onların kriteri şudur: haz alması. Bu çocuk ben onunla beraberken mutlu muyum? Mutlu değilse hemen arkadaşını değiştir. Şöyle olur, işte değiştirme derken onunki bizimki gibi profesyonel bir iş olmaz. İşte sen kızım bu çocukla oynuyordun, bak senin arkadaşın Ayşe'ydi, ne oldu? Ayşe kötü biri. Bırak. Çok açık sözlülerdir. Yani karşı tarafın empati becerileri gelişmediği için Ayşe kırılır mı kırılmaz mı şeklinde düşünemezler daha. Ama biz daha parası profesyoneller, ya benim çok işim var. Yani biri sizle görüşmek ister, artık görüşmek istemiyorsunuzdur. Bugün benim işim var, görüşemeyeceğim, misafir alamayacağım, işte kocam misafir müsaade etmez gibi gibi bahaneler soğuturuz. Ama çocuklarımız çok merttir benim fikrim bu konuda. Ayşe kötü, sevmiyorum der geçer. Daha sonra arkadaşlarıyla yardımlaşır ve işbirliği yapar. Yardımlaşma ve işbirliği çocuğumuzda görülmesi gerekir. Görmek isteriz çünkü aile yapısını gösterir. Nasıl oluyor bu? İşte bizim çocuklarımız küçük, her şeyi çevreden öğrenirler. Çok fazla mantıkları gelişmemiştir. Yani soyut mantıkları gelişmemiştir. Evin aynasıdır çocuk. Evin aynasıdır. Biz yardımlaşma, işbirliği, eğer ki sizin evin içerisinde böyle durumlar varsa çocuğumuzda görebiliriz. Hangi ortamda oyun oynarken işte bir şey yapıyordur Legolarla, böyle bir şeyler takıyor, yükseltiyor. Şunu tutar mısın diyor arkadaşım. Bunu nereden öğrenir? Evde. Siz eşleriniz kendi aranızda böyle bir yardımlaşmayı ona tiyatro gibi sunmuşsanız o da onu uygulayacaktır bir yerde. Ama böyle durumlarda kapanıyorsa, paylaşmıyorsa demek ki evde de kişilerde bencillik vardır diye düşünebiliriz. Küçük çocuklar hayvanları sever, onlara eziyet etmez. Yapamadığı işlerde büyüklerden yardım isteyebilir. Bakkaldan ekmek alma, gazete alma, küçük alışverişleri yapabilir diye bekleriz biz 6. sınıfta. Bu konu muallak biraz. Şundan ötürü muallak derken yani çok da beklemeyiz. Neden? İşte Konya büyük bir yer. Nüfusu 1 milyon aşmış artık. Büyük şehirlerden biri. Bir çocuğu böyle büyük bir yerde bırakırsanız geri gelmeme ihtimali var.
Yani ihtimaller dairesinde şu olabilir. Yani burada ben şu öneri yapayım. Markete gittik, ekmek alacağız, dolap orada. Ekmeği getirebilir misin? 2 tane koyar mısın? Çünkü çocuğunuz artık birinci sınıfa hazır olduğu zaman en az 20'ye kadar, en kötüsü 10'a kadar sayar. Bir 3-4-5 saat eseri sayar, ezberlemiştir onu. Ne söylediğini de kendisi de çok bilmiyor aslında ama sayar. 2 ekmeği bilir en azından. 3'ü bilir. Bana 3 tane kalem seç derse seçer. Oradan 2 ekmek koyar mısın poşete? Açamayabilir poşeti. Çünkü şundan ötürü diyorum, işte markete gidiyorsunuz, ben açamıyorum <laughs> kasada. Zorlanıyorum biraz. Yani çocuğun da zorlanması doğal. Onun için biz açarız, işbirliği de yapmayı öğretiyoruz. Aynı zamanda biz burada açarız poşeti, 2 ekmek koyabilir. Burada şuna kapılacak. Aa, ben ekmeği ben koydum. Akşam benim koyduğum ekmeği sofrada paylaşacağız şeklinde bir kendisinin de farkında olmadığı mesaj alt bölümüne yerleşmiş olacaktır. Ha, bunu şeyden söyleyeyim. Şimdi çocuk bireysel davranıyor ama birinci sınıftaki bir çocuğu köyde olsa bırakır her şeyi alır gelir. Büyük şehirde yapmayın derim ben. Önerim bu şekilde. Yemek saatlerinde ailesiyle birlikte olmaktan, ailesiyle pikniğe gitmekten, onlarla bir şeyler paylaşmak hoşuna gider. Küçük çocuklar her zaman aktivite ister. Böyle dolu dolu yaşamak isterler. Yani böyle 50 yaşında bazı insanlar hani dolu yaşamak isterler ya. Ben derim öyle, ne kadar güzel. Çocuk günleri devam ediyor şeklinde. Seyahat etmekten de hoşlanırlar ailesiyle. Yeni yerler görmek, hep birlikte hareket etmek onların çok hoşuna gidiyor. Şimdi önemli noktalardan biri, bir diğer başlığımız tabii ki hepsi önemli. Günümüz dünyasında eğitim, öğrenme, zeka, beyin çok önemli olduğu için dil ve bilişsel gelişim basamaklarını adlandırabiliriz. Şimdi ilerleyen seminerlerimizde şöyle bir konu kesinlikle düşünüyorum. Eğitim insanın davranışlarını gösterir, öğretim öğrendiklerini gösterir. Öğretim. Yani biz bir kişiye matematik gösteriyorsak o öğretimini gösterir. Ama bir çocuğun öğretiminin iyi olması için beyninin hatırlaması,